Cumhuriyet Halk Partisi Burdur Milletvekili İzzet Akbulut, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Merkez Bankası'nın faiz kararına ilişkin bir konuşma yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi Burdur Milletvekili İzzet Akbulut, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Merkez Bankası'nın açıklamış olduğu faiz kararı hakkında konuştu. Milletvekili Akbulut konuşmasında asıl yapılması gerekenin sadece faizi yükseltmek olmadığını, üretim şahlanması yapılması gerektiğini ve planlı bir üretime geçilmesi gerektiğini söyledi.
Bugün Merkez Bankası politika faiz oranını %40 olarak belirledi. Ama çok iyi hatırlıyoruz ki Mayıs ayında %8,5 idi. Arttıra arttıra Ekim ayında %35'e kadar getirdiler. Bugün itibariyle de %40'a çıktı. Ama şunu çok iyi hatırlatmak gerekiyor ki Mart 2021'i iyi hatırlamamız gerekiyor. O gün için politika faizi %19 idi, enflasyon %16, mazot 6,5 lira, dolar kuru 8,30 idi. Faiz sebep, enflasyon sonuç diye hiçbir ekonomi kitabında yer almayan bir tez ortaya atıldı. Ve o günden itibaren dolar kuru sürekli yükselmeye, enflasyon sürekli artmaya devam etti. Artık insanlar inim inim inliyordu. Emeklilerimiz, asgari ücretlerimiz, memurlarımız dahi perişandı. Bu Mart 2021'den önce bir evde eşiyle beraber karı koca öğretmen gayet de normal bir şekilde yaşayabiliyordu. Ama yarın Eğitim İş Sendikası'na bağlı öğretmenlerimiz meydanlarda grev yapacaklar. Barınamıyoruz diyecekler. Geçinemiyoruz diyecekler. İşte bu faiz sebep, enflasyon sonucun getirmiş olduğu nokta. Keza aynı şekilde insanların elektrik faturaları, pazar harçları, doğalgaz faturaları da aynı tezin yanlışlığından kaynaklı çok afaki durumlara geldi. Tabii bugün politika faizini enflasyonun üstüne çıkartmak durumundalar ki kurda biraz azalma olsun. O da çok mümkün değil. Çünkü enflasyon %60'larda 70'lerde. Ama asıl yapılması gerekenler sadece faizi yükseltmekle değil. Üretim şahlanması yapılması gerekiyor. Planlı bir üretime geçilmesi gerekiyor.
Akbulut konuşmasının devamında seçim bölgem Burdur'da tarım ve hayvancılıkla alakalı bir sektör gelişmişliği vardır. Ama Türkiye'de sadece tarım ve hayvancılık değil, hangi konuda üretim varsa orada muhakkak desteklenme yapılması gerekmektedir dedi ve üretici için üretim maliyet tablosu çıkartılması gerektiğini de ekledi.
Örneğin seçim bölgem Burdur'da Tarım ve hayvancılıkla alakalı bir sektör gelişmişliği vardır. Ama Türkiye'de sadece tarım ve hayvancılık değil, hangi konuda üretim varsa orada muhakkak desteklenme yapılması gerekmektedir. Bir üretim maliyet tablosu çıkartılmalıdır üreticiye. Üretime başlamadan önce girdi maliyetleri iyi hesaplanmalıdır. Ve olası artışlar muhakkak ki destekleme olarak üreticiye destekleme adı altında geri verilmelidir. Tabii sadece üretimi arttırmak yetecek mi? Tabii ki de hayır. Bugün adaleti, hukuk sistemi güçlü, kuvvetli bir ülke olmak durumundayız. İşte 2018 yılında yaşanılan seçimden sonra bir cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçildi. Ve o günden bugüne bütün rakamlara baktığımızda Türkiye'nin ne kadar geriye gittiğini, insanların ne kadar yoksullaştığını hep birlikte izlemiş oluyoruz. Saygıdeğer milletvekilleri, beni sabırla dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. AK Parti milletvekillerinin de bizleri dinlemesini, muhalefet görevini bizlere vermesini, muhalefetten gelen her türlü öneriyi reddetmemelerini kendilerinden talep ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.